Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi tekrardan bir Five Nights at Freddy's bir videosuyla karşınızdayım. Üçüncü videosuyla gece on iki serimiz biliyorsunuz. Bu bir seri haline geldi yani. Üçüncü bölümünü çekiyoruz yani. O derece. Yani bilmiyorum arkadaşlar, artık ne olur bilmiyorum. Abi yani gerçekten ben bunu sadece bir kere çekmek istiyordum ama hani, e, ya devamını getirdim yani. Öyle işte. E, ne yapacağız bilmiyorum arkadaşlar. İnşallah e, başarılı bir şekilde geçeriz. Yani dün çekemedim zaten, kaç birkaç gündür zaten gece video çekemiyorum. Hatta gerçi çektim daha birkaç gün daha dün çekemedim. Dün önceki gün çektim işte, bu korku videosu falan izlediydik. Öyle. Çok uzatmadan continue'dan başlayalım arkadaşlar. Bu gece Freddy geliyor, en sıkıntısı. Abi ya. Şimdi bir tık yeter zaten, tamam. Şimdi arkadaşlar bu oyun gerçekten bak şerefsiz görüyorsunuz değil mi? Daha saniye bir saniyesinde yani. Şimdi bakalım bu karakter sizi arıyor bize. Heh.
Hello, hello.
Tamam.
Hey, you're doing great.
Evet, great diyor.
It won't last us long.
Aferin diyor.
I mean, you know, move on to other things.
Son gece last, bu genelde insanların diyor son gecesi olur diyor. Bu gece için konuşuyor.
Uh, I'm not implying that you died. That, that, that's not what I meant. Uh, anyway, I, I better not take up too much of your time.
Oğlum nerede bu?
Uh, things start getting real tonight. Uh, actually, I, I had an idea.
Arkadaşlar bu işte dünya bu diyor ki hani gece üç diyor genelde diyor, yani güvenlikçilerin son gecesi geberdi diyor yani.
If you happen to get caught and want to avoid getting stuck or Freddy suit, uh, try playing dead.
Şerefsizler, it köpekler gebertirmiş adamlara.
You know, Then there's a chance that uh, maybe they'll think that you're an empty costume.
Bayağı sıkıntı yani. Sıçtığımızın resmidir şu anda arkadaşlar.
Then again, if they think you're an empty costume, they might try to they'll
Bu arada çok gelirsem videoyu kapatabilirim, haberiniz olsun yani. Hani kesinlikle ve kesinlikle böyle bir ihtimal her zaman var.
Yeah, never mind. Scratch that.
Yani haberiniz olsun yani.
That's just not to get caught.
Kapatabilirim.
Um, okay, I'll leave you to it.
Okey falan diyor. Ya tamam, defol git ya.
See you on the flip side.
onuncu dakikaya doldurursak ananı seveyim. Tövbe estağfurullah arkadaşlar, Freddy uyandı. Şey, Fox uyandı. Arkadaşlar biz sıçtık mı? Tamam, sola bakmayalım. Gece bir oldu. Tamam. Ya sola hala bakıyorum. Ben geri zekalı mıyım abi? Arkadaşlar işte ama geri o karanlığa bir bakmak istiyor bir insan yani. Ya bakacağım abi, ne yaparsa hep oraya bakacağım ya. Güzel. Arkadaşlar bu gece sıçtık yani, öyle söyleyeyim size. Ay kapat. Allah belanı versin seni. Dur biraz tasarruf yapalım. Dur.
Arkadaşlar bu gece gerçekten gerilim yani. Bu arada siz de yani iyi gibi gösteriyorsunuz yani, teşekkür ederim. Yani yine üç, iki yüz geç iki yüz elli yani üç yüz yakın bir izlenme geldi yani, yine fena bir izlenme gelmedi. Ya tabii daha fazlası gelebilirdi ama, e, yine like olarak ne bileyim izlenme olarak fena değildi. İsteyen var ya çünkü belli. Tamam, şu anda sadece Chica sıkıntı arkadaşlar. Bir de Foxy sıkıntı her zaman gibi. Tabii şu anda ilk zamanlardakine kıyasla biraz daha rahatım. Ama sadece biraz daha, parantez içinde sadece biraz daha. Yani. Ama şu anda herhangi bir sıkıntımız yok. İnşallah gece geçeriz. Yalnız saat hala bir, artık iki olmam gerekiyor. Sinirden bu arada arkadaşlar dün yani video çekemedim zaten. Bugünkü attığım videolardan da zaten, e, hatta daha bundan önce Slendrina X'in videosu, bundan önce derken yine bir üç dört saat oldu. Hani haberiniz olsun yani, o videoda da söyledim yani dün abi gece üçte geldik, gözünüze seveyim arkadaşlar, nasıl video çekeyim gece üçte, üç buçukta, hatta üç dedi üç buçukta. Ya çok da bir şey fark etmiyor. Ha üç ha üç buçuk gelse de ee, yani uykum olmasaydı yani gece eğer birde ikide falan gelsek hemen video çekecektim yani, yatakta video çekecektim. Arkadaşlar ağzınıza sıçayım ya. Bu arada size demedim. Yanlış anlaşılma olmasın. Ağzına sıçayım. Sizin ben ağzınıza sıçayım. Arkadaşlar çok stresli. Ananı satayım. Arkadaşlar bir kontrol. Tamam. Okey arkadaşlar birazcık sıçtık orada. Gece iki ol, üç ol, üç ol artık. üç ol, ağzına sıç. Ha, sıçarım öyle ağzına. Arkadaşlar Chica geldi. Ağzına sıçtım Chica'sı. Abi orada keşke o hamle yapmasaydım ya. Kokuşmuş Chica git. Şunun tipine bak, Allah'ım manyağı ya. Arkadaşlar gece üç, yüz elli sekiz şarjımız var. Bence gayet iyiyiz. Ki ben açmam ki o kapıyı. Bir daha açmıyorum sana ya. O kapı açılmayacak yani. Açmayacağım. Açmayacağım ya, ne olursa olsun. Ve açacağım arkadaşlar. Merak etme, açacağım birazdan. Açalım. Abi bu oyunu ben nasıl oynuyorum ya?
Arkadaşlar Freddy bu arada yakınlarda. Ananı ananı avradını satayım, dur oyun çok gerdi beni şu an. Ya açmıyorum ki sana bir daha kapıyı. Sen defol git lan. Şerefsiz. Kardeşim defol git gider misin? Senden rica ediyorum da. Arkadaşlar çok geriyor benim oyun. Bu oyun çok geriyor. Bu oyun çok beni geriyor. Bu oyun beni çok terletiyor. Bu oyun çok geriyor. Sıçayım oyuna. Yapacağınız oyuna sıçayım ya. Arkadaşlar oyun çok geriyor, ağzına sıçayım. Konuşamıyorum. Arkadaşlar bir tane sinek geldi. Ağzına sıçayım. Ananı s- Ananı satayım arkadaş, oyun çok geriyor lan. Eee bu şerefsiz burada. Abi şu an saat beş olsaydı kazandıydık ya. Şu Allah belanı versin. Abi oyunu kaybettik galiba. Arkadaşlar saat şu an beş olursa. Abi ya oyunu kaybetmek istemiyorum arkadaşlar. Gece üçü geçelim. Vallahi ya geçmek istiyorum ya. Ananı avradını, Bonnie gitmiyor. Sıçayım ağzına. Tek kapıyı açık tutarsak bir ihtimal. Hala orada şerefsiz ya. Hala orada şerefsiz ya. Ananı s- Arkadaşlar Freddy, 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 Freddy. İt köpekler geldi, it köpekler geldi. Arkadaşlar kaybettik ananı s- Arkadaşlar tamam, Freddy defolsun gitsin. Abi nasıl, ben ne yapacağım? Sağda Freddy var abi, sıçtık. Arkadaşlar hiçbir şeye bakmıyorum. Bir ihtimal kazanacağız. Bir ihtimal kazanacağız yani. Kazanırsak kazanacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Abi Bonnie orada. Vallahi Bonnie orada ya. Bonnie giderse kazanırdık da. Abi ya hayır ya. Lan Bonnie defol git, ağzına sıçayım Bonnie. Ya Bonnie senin ağzına sıçayım. Arkadaşlar kazan. Abi ya ama bak abi bak ben anlamıyorum. Gitmiyor. Hah. Ananı satayım. Arkadaşlar tamam. Kazanırız. Hala kazanma ihtimalimiz var. Arkadaşlar kazanma ihtimalimiz var. Ağzına sıçayım. Fox hemen çıkıyor.
Arkadaşlar kazanma ihtimalimiz var. Hala kazanma ihtimalimiz var. Hala kazanma ihtimalimiz var. Arkadaşlar kazanma ihtimalimiz var. Arkadaşlar yirmi otuz saniye. Arkadaşlar yirmi otuz saniye ananı avradınız, lütfen kazanalım. Abi vallahi geldim. Vallahi abi Allah abi ayağını öpeyim. Abi bokunu öpeyim abi. Ağzına sıçayım, çok hızlı geldi bu. Abi kaybettik deme ya. Lan çok iyi geldiydik be. Çok iyi geldiydik ya. Kaybettik, ağzına sıçayım. Arkadaşlar jumpscare geliyor, kaybettik galiba. Ananı avradını satayım senin ya. Abi ben hareket etmem. Ya. <laughs> Kafayı yiyeceğim artık ya. Of. Ben geri zekalıyım. Aa, vallahi ben orada bir ilk kapıyı kapattım baktım ya. Onu yapmasam, o hamleyi yapmasam. Ananı avradını satayım seni. Bonnie de gitmedi şerefsiz it oğlu it ya. Ya sinek değil, defol git sen de ya. Nerede lan bu? Ya vallahi şu an var ya gerçekten sinirlendim. Oyundan korktum falan yok. Gerçekten sinirlendim şu an bu oyuna ya. Neyse arkadaşlar videoyu bitirelim. Yani gece on iki için yani zaten bu kadar uzunluk yeter yani, fazlasıyla yeter. Of, çeke olmadı. Olmadı. Ee, ses geliyor tamam. Arkadaşlar o geçemedik. Ee, ben benim yani hatam yani. Ama Bonnie de biraz şerefsiz yaptı yani. Bonnie'nin de şerefsizdi arkadaşlar. Hem benim hatam hem onun şerefsizdi. O gelmeseydi yani, o geldiğinde hani erken gitseydi birazcık daha, hani en azından bir on saniye falan erken gitseydi şerefsiz oğlu kurtarırdık. Bir de Freddy çok erken geldi. Hani mesela ben bilerek hareket etmedim ki, hani mesela bazen geç geliyor arkadaşlar. Mesela lambalar gittiğinde geç geliyor Freddy. Biraz bir beş on saniye yirmi saniye falan geç geliyor arkadaşlar. Abi erken geldi, hemen jumpscare attı ya. Arkadaşlar bir daha tekrar video çek. Eğer isterseniz devam çekerim bu arada. Ee, istemezseniz devam çekmem. İlgi var. Yani bence ilgi var bu Freddy'ye. Ee, Freddy oyununa. Gece on iki serisi ama isterseniz işte. Ee, neyse o zaman kendinize bakın. Bay bay. İyi geceler bu arada. İyi geceler.